Var ya. beş yüz lira, beş yüz bit yollamış. Azerbaycan izliyorum severek, bir ricam var. Gence'ye selam söyler misin? Gence'ye selamlar. İnanılmaz Azerbaycan'dan izlediğimiz adam var. İzleyen adam var. Saygısızlık olmasın, senin yaptığın rap'e çok estağfurullah lan ben senin az önce ne dediğini anlamadım. Hani senaryo mu yazdın, ne yaptın anlamadım. Aslan Avcı Kral adında başvuru açılınca ve kabul edilirsem böyle bir soygun yapma planım var. He. Kendin için. Anladım. Rey ra ra rey ram rey ray ram. Efecan dört liramış. Garibin yüzü güldü. Bunu okuduk la. Ozi Ülker beş lira yollamış. Abi hepsini okudun, teşekkür ederim. Geç geliyor ondan yazdım. Canını yerim senin. Ozi Ülker teşekkür ederim. Özür dilerim, kızma. Kızmadım oğlum. Ben kızdım mı az önce? Kızmadım ki. Bin mi? Bin, bin mi geldi? Umur Budak bin lira yollamış. Yaptığınız R P'lerden dolayı hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz.
Karınca Çiftliği YouTube kanal şifresi hackelandı sanırım çılgın surat iyi yayınlar.
Vay arkadaş ya. Bin lira atan bot yapmışlar. <laughs> Kardeşim kesene bereket, ne yaptın ya? Bin lira ne lan? Hadi şeyi anlarım, bin lira yolluyor. Ee, whitelist'i geri alınsın diye de normal izleyenler de böyle yapmaya başladı. Vay arkadaş. Kesene bereket, ne diyeyim. Yani diğerlerinin de kesesine bereket de bin lira bana hala bak üç yıldır yayıncıyım. Hala bana çok geliyor bu rakamlar. Şu garip geliyor yani. Kendin atıyorsun abi, kandırma <laughs> aynen. Şş, oğlum bak şimdi. Senin hesaba beş bin lira yolluyorum. Farklı farklı isimler. Bunu yapanlar var bu arada. Ama bende kalsın. Bak sana ben sana şimdi para yollayacağım, tamam mı? Sen bana bin bin koyacaksın. on bin liraya kadar yolla. Arkadan da editöre söyle akşam on bin dolar aman on bin lira donate aldı diye YouTube'a başlık atıp yolla. Hype yapalım biraz. Bir Akagini söz der ki yine ben harça. Siktirsin lan o da amcaya bak. Allah Allah. Götü kalktı üç ayda ne ne ya amına koyayım. Benden başka erkek. Ulan server'ı açan ben, anası ağlayan ben, her şeyle uğraşan ben. Yani birçok kişi uğraşıyor da. Donate almayan ben, abone almayan ben. Millet diyor ki Akagiri'nden başka erkek kötü ya. Vallahi vururum ağzına, bayıltırım onu ha. İnanmayın oğlum şu acitasyonlara. Ama bin T L iyi para. <laughs> bin T L iyi para. Bir telden donate atıp bir de telden seni izliyorum. Bir telden donate atıp bir telden seni izliyorum. Eyvallah kardeşim. J S üç lira yollamış. Ona da attılar bin T L. Adam bilgisayar izliyor, ayıptır ya. Bunun lafını mı yapıyoruz şimdi ya? Allah daha çok versin, ayrı konu, şaka bir yana. Kral sanki yaptım da bir şarkı yaptım da yorumlar mısın?